Şu boğaz harbi nedir? Var mı ki dünyada eşi? En kesif orduların yükleniyor dördü beşi. Tepeden yol bularak geçmek için Marmara'ya. Kaç donanmayla sarılmış ufacık bir karaya. Ne hayasızca tahaşşüt ki ufuklar kapalı. Nerede gösterdiği vahşetle bu bir Avrupalı.
100 yıl önceydi. Bu topraklarda dünyanın tanık olduğu en kanlı savaş yaşanıyordu. Mehmet Akif o meşhur destanı yazdı ve Çanakkale ruhunu anlattı.
Yıl 2015. Biz bugünün gençliği, usta şair Mehmet Akif'in anlattığı Çanakkale ruhunu tıpkı o günkü gibi yaşıyoruz. Vatanımızı o günkü bağlılıkla seviyoruz.
1915 sabahına uyanmıştı Çanakkale. O gün havada güzel kokular değildi burunları süsleyen. O gün havayı kan, gözyaşı, savaş kokusu kaplıyordu. O kadar belliydi ki bir cihan savaşı başlıyordu.
100 yıl önce yaşandı bu topraklarda kanlı savaş. Çoluk çocuk demeden herkes savaştı tek yürek. Her ailenin bir ferdi ya gazi ya da şehitti. Ama herkesin tek düşüncesi ya ölüm ya hürriyetti.
Geliyordu düşman, bekliyordu Mehmetçik. Her yerde top tüfek sesleri. Yurdumun askerleri çıkıyordu tarih sahnesine aslanlar gibi.
1915'te başladı her şey. Evlatlarımızı aldı, götürdü bizden. Bütün kanlar döküldü bu vatan uğruna. Ne yaşlar, ne umutlar döküldü gözden.
Karanlık çöktüğünde geldiler uzaktan. Gencecik Mehmetçiğe kıymak için. Askerlerin yaşları küçüktü belki ama kalplerindeki inanç büyüktü düşmandan.
Çanakkale bizim canımızdır. Toprağa dökülen kanımızdır. Koru sen barışı, unutma sakın. Özgürlük cennete her zaman yakın.
Kanlara bürünen boğazdı Çanakkale. Vatan için can verilen savaştı Çanakkale. Dünyanın görmediği bir zaferdi. Bir savaş değil, bir destandı Çanakkale.
Korkma, bu vatan sahipsiz kalmaz. Pamuktan kalpleri, çelikten bilekleri vardı. Feda ettiler canlarını vatan uğruna. İman dolu göğüsleri, umut dolu yürekleri vardı.
Korkmadan koştun düşman cephesine. Kan döktün, kan döktüler, şehit düştün. Söz verdin bir daha dökülmez diye, tertemiz şanlı yiğit kanı yere.
Milletin uygarlık ışığının bugünü, gör daima içindeki benliği, alevi. Kalbinde her dakika yüce özlem, seslenir kendini çiğner gibi.
Bütün millet ağlıyor, şehitlerini düşünüyor. Herkesin içinde binlerce hasret. Vatan durmadan onun ismini haykırıyor. Vatanın kalbi Çanakkale'de atıyor.
İnletiyorken her yeri top ile tüfek, olmuştu bu yolda herkes tek yürek. Kimi gaziydi belki, kimi şehit. Kahramanca çarpışıyordu yine de Mehmetçik.
Kimler geçmeye çalıştı şu boğazdan? Kaç kişi şehit oldu? Yine de vermediler bu vatanı, canı boğazında vuruşanlar.
Sağdan top, soldan tüfek sesleri geliyordu. Mustafa Kemal Allah Allah diye sesleniyordu. Bütün Mehmetçikler savaşıyordu vatan uğruna, torunlarına rahat bir nefes aldırabilmek için.
Geliyordu düşman, bekliyordu asker. Doğrultmuş göğsünü hançer, çelik gibi dağlara bedel.
Patlarken göğsünde her bomba askerin, ezan sesleri geliyordu arkasında siperin. Kanıyordu yüreği her şehit annesinin, yeniden doğuyordu egemenliği milletimin.
Kan gölüne dönmüştü etraf. Mehmetçik perişan, bitap. Kabul edemezdik asla esareti, veremezdik canım Çanakkale'yi.
Bir yarımadada kıyamet, binlerce gönülde hasret. Asker yaralar kanlar içinde, anaların gözleri tuzlu yaşlar içinde.
Korkma ana, korkmam ben gavurun kurşunundan. Korkma sen, dökülen her kanım bu vatan uğruna. Sakın ha, ağlama, şehit olmuşsam da canım feda olsun demiş büyük yürekli Mehmetçik.
Düşman sarmıştı maviden kaleyi. Nusret mayınla döşemişti denizi. Seyit sırtlamıştı top mermisini. Yıkmıştı yüzen koca demirleri.
Denizin gökyüzüyle sarıldığı yerde binlerce şanlı askerimiz yüz binleri batırdı. Girdi 215 okkanın altına koca Seyit, böldü düşman gemisini ikiye.
Yağmur yerine gökten akan kan, kan nehirleri oluşturdu, götürdü önüne geleni. Aksa da gözyaşı, dökülse de kan, değerdi vatan için, engellemezdi Türk askerini.
Bir şarapnel parçası geldi kalbe. O kalp ki Mustafa Kemal'in cesur kalbiydi. Teslim etmedi ruhunu Mustafa Kemal, çünkü düşman daha yurttan atılmamıştı.
Evlatları sırtında cesur analar, Mehmetçik'le beraber savaştılar. Kan revan içinde bütün yavrular. Ağızlarında tek cümle, vatan sana canım feda.
Şehitler vardı kanları topraktan taşan, vatanı için düşmanlarla kapışan, elindeki bayrağı göklere taşıyan yiğit kanıdır bu kan, yiğit canıdır bu can.
Kimler geçmeye çalıştı şu boğazdan? Kaç cesur Mehmetçik meydan okudu onlara. Cevat Paşalar, Seyitler, Yahyalar, Aliler can verdiler, bu vatanı vermediler.
O gün kan gövdeyi götürüyordu. Kadınlar, çocuklar ağlıyordu. Vatanı, milleti için savaşıyordu. Yılmadılar, savaştılar canları pahasına.
Doğarken asker doğdu. Vatanına, milletine sevgi duydu. O yıl Çanakkale'de Türk evladı gururluydu.
Hangi biri unutulur ki? Sabahı göremeyen 57. alay mı? Kendinden 3 kat ağır mermiyi kaldıran Koca Seyit mi? Yoksa bir avuç asker ile bir orduyu dağıtan Çavuş Yahya mı? Hangisi?
Cephedeydi kendileri, tetikteydi elleri. Analar ne yiğitler doğuruyor bu vatan için. Bir asır geçti ama unutulmaz hiçbiri. Aç kaldı, susuz kaldı, yılmadı yürekleri.
Şu boğazın dili olsa da dese, kaç yiğit cenk etti onun üstünde. Mavi göründüğüne sakın aldanma, onun rengi kırmızıdır aslında.
Ülkenin şanlı tarihine dokunan eller. Yedi kıtadan gelip de ülkemi kirletenler. Her karış toprağıma basıp da geçenler. Geldikleri gibi gittiler.
Memleketime el uzatanlar yurttan kovulduğunda topraklarım kanla boyanmıştı. Güneş bile başka doğmuştu yurduma. Düşman öğrenmişti Mehmetçiğin gücünü.
Kimisi genç, kimisi yaşlı. Hepsi bu vatan için savaştı. Güzel yurdumun mert insanı senin şanın dünyayı aştı.
Kara bulutlar sarmıştı yurdu. Milletimin kükremesiyle birlikte İtilaf devletlerinin gemileri mayınlara çarparak yok oldu.
O gün özgürlüğümüzün ilk adımıydı.
Savaştık, başardık, sonunda kazandık. Havada, karada ve denizde de tamamdır artık. Özgürüz, hürüz, tam anlamıyla bütünüz.
Bükülmedi başım, vatanım içindi savaşım. Henüz daha küçüktü yaşım. Aşımı Mehmet'imle paylaştım. Vatanım kan ağlıyor Çanakkale'de.
Yerden göğe çıkan kahramanlar cephede can verdi, çiğnetmedi namusunu. Dillerinde bir türkü, kimi evli, kimi bekar. Kalplerinde sadece vatan aşkı var.
Ey şehidim, ey hür doğan güneşim, senin huzurunu bozamaz kimse. Can feda ettin bu eşsiz ülkeye. Can verdin kefensiz, gelecek için geçmişe.
Bastığın her yer olsun sana cennet. Bu vatan uğruna çoktu kendini feda edecek. Düşman sanmıştı ki bu topraklar çiğnenecek. 18 Mart zaferi hiç bitmeyecek.
Gökyüzü ateş kırmızısına boğulurken, binlerce asker uğruna şehit olurken, o şanlı bayrak rengine bürünürken, milletim adını Deniz Zaferi koydu.
Koruyacak Türk gençleri daima bu vatanı. Bu vatan bizim vatan, bu toprak bizim toprak. Uğruna nice canların verildiği bu toprak, bu Türk genci tarafından daima yaşatılacak.
Bir savaşa girmiştik 100 yıl önce. Kazanmak da vardı, kaybetmek de. Tutuldu nefesler, burkuldu yürekler. Kahramanlığın destanında ölümsüzdü şehitler.
Bugün günlerden zafer, 1915'in yazı. Çanakkale'yi kimse geçemez. Dün de böyleydi, bugün de böyle bilinsin bu yazı.
Çanakkale içinde aynalı çarşı. Mehmet'im çarpışıyor düşmana karşı. Çelik gibi yürek varken top tüfek işlemez. Bu vatan bütündür, asla bölünmez.
Topraklarından kan taşan, namı denizleri dağları aşan, düşmanlarını merhametle karşılayan kocaman yürekli yiğitlerimizdir onlar.
100 yıl geçti, hala sıcak toprak. 100 yıl geçti, kimse unutmuyor. Kara toprak hala şehit kokuyor. Vatan bütündür, bağımsızlığını koruyor.
Geri verilmez, zor kazanıldı bu vatan. Mehmetçik cephede, eli tetikte her zaman. Bayrağımın uğruna Çanakkale geçilmez, bayrağımın uğruna bu vatan bölünmez.
Yıl geçmiş, asır geçmiş, ne fark eder? Yedi cihana yeter Türk'ün destanı. Nice gözyaşları yıkadı şehitleri, vatan toprağının üstünde binlerce nefer.
Gururluyuz biz, Çanakkale geçilmez. Özgür olan halka kefen biçilmez. Yurtta sulh, cihanda sulh. Hatırla bunu. Çanakkale destanıdır bu. Tarihten silinmez.
Asım'ın nesli, diyordum ya, nesilmiş gerçek. İşte çiğnetmedi namusunu, çiğnetmeyecek.